Merkezi eksi ikiye üç olan ve y eksenine teğet olan çemberin x eksenine olan uzaklığı en fazla kaç birimdir demiş arkadaşlar. Çemberi çizelim arkadaşlar. Merkezini bize ne vermiş? Eksi iki, yani x'imiz eksi ikiden, y'imiz de ne olacakmış? üçten kesiyor. Şimdi y eksenine teğet dediği için yarıçapımızın iki olduğunu anladık mı arkadaşlar? Evet, yarıçapımız iki. O zaman burası da iki, burası da iki. Şimdi buranın tamamı üç olduğuna göre buraya ne kalıyor? Bir birim kalıyor. Bizi en fazla dediği için arkadaşlar en uzaklığımız şurası olacak. iki, iki, dört. Bir daha ne yapacak? beş birim yapacak. Çemberine bu noktadan çizilen teğetin uzunluğu nedir demiş arkadaşlar. Bir tane merkez aldığımız zaman merkezimizin x'i eksi iki, y'si de neymiş arkadaşlar? Artı ikiymiş. Buradan diyor bir dışarıdan bir A noktası ikiye ikiden bir çizelim diyor teğet. Bu teğetin diyor bize uzunluğu kaçtır demiş arkadaşlar. Merkezden teğete dik inerdik değil mi? Yarıçapımızı bize ne vermiş arkadaşlar? Kök on vermiş. Yarıçapımızın kök on olduğunu biliyorum. İki nokta arasındaki uzaklıktan burayı bulup buradan da Pisagor yapacağım. X'ten x'i çıkartıp y'den y'yi çıkarttığımız zaman iki eksi eksi ikinin karesi artı iki eksi ikinin karesi eşittir. İki nokta arasındaki uzaklığa da k diyelim. K kare olsun. Evet, dördün karesi on altı yapar arkadaşlar. Burası sıfır yapıyor. K kare on altı ise K'yı ne bulduk? dört bulduk. K'mız dörtmüş. Şimdi şu Pisagor'umuzu kullanalım. X demiş, kök on demiş, burada dört demiş. Pisagor'dan burada ne kaldı arkadaşlar? Kök altı birim kalır. Çemberleri dıştan teğet ise A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dıştan teğet ise arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık yaptığım zaman merkezlerini bulalım önce. Küçüğün yarıçapı ikiye bir, yarıçapımız da kök yirmi. yirmi kök dışına nasıl çıkar? dört çarpı beşten iki kök beş diye çıkar. Evet, diğerinin merkez noktası eksi üçe A imiş. Evet, dokuz çarpı beşten buranın yarıçapı da üç kök beş çıkar. İki nokta arasındaki uzaklık yaptığım zaman iki eksi eksi üçün karesi beşin karesi iki eksi eksi üç beş. Buradan da bir eksi a'nın karesi eşittir beş kök beşin karesi arkadaşlar. beşin karesi yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş. beşin karesini diğer tarafa atarsam yirmi beş diye gelir. O zaman bir eksi a'mız ne olur arkadaşlar? yüz. yüz de neyin karesidir? onun karesidir. Burada a'yı bu tarafa atarsam, onu bu tarafa atarsak ne gelebilir? Eksi dokuz gelebilir arkadaşlar.
İki nokta verirse bu noktalardan geçen ve merkezi x ekseni üzerinde olan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi merkezden kirişe dik iner, ikiye bölerdi arkadaşlar. Burasını bize iki birim, burasını sekiz birim vermiş. Çemberi geçen ve merkezi x ekseni üzerinde olan, he, burası tam merkez noktasıymış arkadaşlar. O zaman sekizden iki çıkarsa altı. Yarıçapın ne olduğunu anladım. üç olduğunu anladım değil mi? Evet, R'miz üç noktasıymış. R üç ise arkadaşlar x'imiz üç iki daha ne oldu? beş birim oldu. O noktasının merkezinin x'i ne oldu? beş birim. Y'si ne olacak? sıfır olacak. O zaman x eksi beşin karesi artı y eksi sıfırın karesi r kare. üçün karesi de ne yapar? dokuz birim yapar. Yarı çapı on olan bir tekerlek. Evet arkadaşlar, yarı çapımız kaçmış? on imiş. Bu tekerlek bu tam köşeye geldiği zaman x'imiz eksi on, y'miz de ne olacak? Artı on. Yani x eksi şu noktamızın x'i eksi on, y'sinin artı on olduğunu biliyorum. X eksi a'nın karesi deyince x artı onun karesi oldu. Artı y eksi onun karesi eşittir r kare. Yarı çapımız on olduğu için onun karesi ne yapar arkadaşlar? yüz yapar. Evet, M merkezli çember bu noktadan geçiyor ise yarı çapı kaçtır demiş arkadaşlar. Bir hemen küçük bir çizim yapalım. X'imiz üç birimmiş. Y'miz de eksi iki birim. Y'miz de eksi iki birim. Bu bizim merkez. Merkez noktamızmış arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane çemberimi çizelim. Merkez noktamız bu. Bu noktadan geçiyor ise yani x'imiz eksi iki, y'miz de artı on. Bu noktada ne yapıyormuş arkadaşlar? Çemberin üzerine değiyormuş. Evet. Şurada arkadaşlar yarı çapımızı bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Bize şu R'yi soruyor. Evet, burası üç birim, burası iki birim, burası toplamda ne oldu arkadaşlar? beş birim oldu. Burası on birim, şurası on birim, şurası da iki birim, on iki birim. Evet, ne özel üçgenimiz vardı arkadaşlar? beş, on iki, Pisagor'dan on üç özel üçgenimiz vardır.